Murad Ergelen ismim. 1982 İzmit doğumluyum. Ailem Artvin'den Sakarya'ya gelmişler, yerleşmişler Karasu'ya. Sonra ben İzmit'te doğdum, büyüdüm. Hala doğduğum mahallede, sokakta yaşıyorum. Orta öğrenim tahsilimi İmam Hatip'te geçirdim. En güzel günlerim diyebileceğim yıllar. Lise hayatında meslek lisesinde, Şirintepe Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Elektrik bölümünden mezun oldum. 28 Şubat döneminde lise mezuniyetimiz denk geldi. O zaman biliyorsunuz İmam Hatip ve Endüstri Meslek Liselerine katsayı adaletsizliği zulmü vardı. Bütün soruları doğru cevaplasanız da üniversiteyi kazanamıyorsunuz algısının yerleştiği bir dönemde üniversite okuyamayacağımız algısına yenik düşen gençlerden biriydim o dönem. Sonradan tabii açık öğretimden okumalarımız oldu. Ama biz ticaretle uğraşmayı tercih ettik. Yaklaşık 21-22 yıl önce girdiğim büro makineleri, fotokopi makineleri teknisyenliği sektöründe 2011 yılında kendi şirketimi kurarak faaliyet gösteriyorum. Fotokopi makineleri, bilgisayar, tamir bakım, servis ve sarf malzeme satışı yapıyoruz. Genç Nesil Derneği ile alakalı birçok anımız var. Gençlik yıllarımızın %80-90'ını kapsayan faaliyet alanını burada yönlendirdiğimiz bir dernek Genç Nesil. Dernek kurmanın ne demek olduğunu öğrendiğimiz, sivil toplum hayatının ne olduğunu öğrendiğimiz yer Genç Nesil Derneği. Tabii bu anlamda benim unutamadığım birçok anı var. Dernekte elhamdülillah bir kavmin efendisi o kavme en iyi hizmet edendir düsturuyla dernek başkanlığı yapmak da bize bir dönem nasip oldu. Mustafa Yazgan hocamız var. Mustafa Yazgan hocamız Necip Fazıl Kısakürek'in talebelerinden. Karamürsel'de ikamet ediyordu. Onu biz zaman zaman konuşmalara getirirdik. Çok güzel bir hatip. Yine bir gün gençlerle, özellikle lider adaylarıyla buluşturduk Mustafa Yazgan'ı. Programın sonuna geldiğimiz saatlerde Mustafa Hoca'ya bir hediye almadığımız aklımıza geldi. Tabii panikledik, ne yapalım falan, telefon trafiği, hoca konuşurken biz birimiz bir şey alsın falan, işte o almadık mı falan, plaket de mi yok falan. Bir arkadaşımız çıktı.
Biz onun yetişmesini bekliyoruz, ne getireceğini bilmiyoruz. Neyse konuşma bitmeden elinde böyle uzun paketlenmiş bir şeyle geldi. Tabii ben ne olduğunu bilmiyorum. Hoca konuşmasını bitirdi. İşte sunucu arkadaşımız teşekkür etti. Bizi sahneye çağırdı. O ara o baston gibi şey bana doğru geldi. Hocaya hediye edeceğim. Gelirken dedim ki ne bu? Şemsiye dedi. <laughs> Ya, dedim ki şemsiye mi hediye edeceğiz? Tabii bir şey diyemez artık yani yapacak bir şey yok. Aldık hediyeyi. Hocam dedik sizin bu sohbetiniz, sizin bu hitabetiniz, gençliği günahtan koruyan bir şemsiye gibi geldi bize. Dolayısıyla biz de size bir şemsiye hediye etmeyi uygun gördük dedik. Hocaya baston tarzı şemsiyeyi verdik. Hoca da dedi ki ilk defa şemsiye hediye alıyorum dedi. Teşekkür etti. Güzel bir anımız oldu. Tabii paylaşacağımız çok şey var ama ilk aklıma bu gelmişti. Çok nükteliydi. Ne zaman beni görse şemsiyeyi kullandığını ve hala sağlam olduğunu söyler. Allah ondan razı olsun. Allah ona uzun ömür versin. Böyle bir anımız olmuştu. Çok kolay, çok zor. Niçin böyle? İmkanlar elimizde. Müslümanlar şu anda en azından Müslümanları temsil ettiğini düşündüğümüz bir siyasi irade var iktidarda. Bu anlamda 28 Şubat sürecinden sonra gerek sosyal alanda, gerek kamusal alanda Müslümanların birçok sıkıntıları giderildi ve Müslümanlar biraz daha hür hale geldiler. Fakat röportajdan önce de size paylaşmıştım. Çok güzel bir cümle var. İmkanlar idealleri öldürür diyor. Biz 28 Şubat öncesinde çektiğimiz sıkıntılarda daha iyi bir Müslüman portresi çizerken şimdi bu bolluk, bu bereketli, bu imkanların çok olduğu dönemde maalesef rehavete kapılıyoruz. Ve zor olan kısmı da gün geçtikçe teknolojiyle gelen engeller, nefsin getirdiği engeller artıyor. Bu engellerle beraber kolaylıklar da artıyor. Sizin hangi açıya baktığınız önemli. Bence şu anda İslam'ı yaşamak, yaşatmak, yaymak, propagandasını yapmak geçmişe göre çok daha kolay. Ama bahane üretmek isteyenler için nefis çok güzel bahaneler paketleyip sizin önünüze sunabilir. Siz bu cancanlı paketlere aldırırsanız İslam'ı yaşamakta, yaşatmakta zor olur.
Mücahitler gerçekten müteahhit oldular. İki anlamda değerlendireceğiz onu. Birincisi, mücahit dediğimiz bu kavramı zaten biz şu anda kaybetmiş durumdayız. O başlı başına bir konuşma konusu. Cihat kavramını kaybetmiş durumdayız. Başlı başına bir konuşma konusu. Mücahit kavramını kaybetmiş durumdayız. Mücahitler niçin müteahhit oldular? Çünkü bundan 20 sene önce Müslüman insanlar devlet kadrolarında çok kendilerine yer bulamadılar. Ve ticarete yönlendiler. İktidar sınavıyla karşı karşıya kaldığımız süreçte esas imtihanlar bizim için o zaman başlamış oldu. Eskiden sakalımızla, başörtümüzle, namazımızla imtihan olunduk, rızkımızla imtihan olunduk ve birçok kardeşimiz, abimiz bu imtihanları elhamdülillah hakkıyla verdiler. Fakat imtihanın seyri değişti, şekli değişti. Parayla, kadınla, makamla imtihan olunmaya başladığımız süreçte kayıplar başladı. Dolayısıyla mücahitlikten mecazi anlamda müteahhitliğe geçiş süreci başladı. Yoksa burada meslek olarak müteahhitleri kastetmiyoruz aslında. Yani biraz daha maddeci olmaya başladı Müslüman. Bu imtihanlara yenilmeye başladı. İbadet hayatındaki imtihanlar geldiğinde sıkı bir refleks gösterirken bolluk imtihanı, mesela makam imtihanı, kadınla imtihan, parayla imtihan geldiği zaman bunu kaybetti ve bu sefer de o çok önemsediği ibadet hayatını da kaybetmeye vesile oldu. Dolayısıyla maalesef iki anlamda da Müslümanlar müteahhit olmuş durumdalar. Kendi kimliklerinden, o mücadeleci ruhlarından uzaklaşmış durumdalar. Ama bizim bu sürece entegre olacağımızı, bu iktidar nimetinin, bu bolluk bereketin aslında bize rehavet değil, sorumluluk getirdiğini, bizim gücümüzün kuvvetlendiğinde kendi nefsimize değil, ümmete açılan bir pencere olmamız gerektiğini, bugün Afrika'daki kardeşimize ulaşmanın daha kolay hale geldiğini, bugün Afganistan'daki, Suriye'deki kardeşimize elimizi uzatmanın daha kolay hale geldiğini, böyle bir sorumluluğumuzun olduğunu, işte bunun su kuyuları açılışından artık popüler oldu, örnek verebiliriz, gösterebiliriz. Bu müteahhitlik kavramını biz ensara çevirmek zorundayız. Dünya Müslümanları muhacir durumunda şu anda. Ve bizim ensar rolünü üstlenmemiz lazım. Çünkü biz onlara hamilik yapacak yegane milletiz. Bu rolü üstlenip her alanda kalkınan, güçlenen milletimizin, ülkemizin bütün ümmete kucak açıp sancağı düştüğü yerden kaldırması gerekiyor. Durum kısaca özeti budur benim için.
Şimdi adı üstünde gönüllülük, hani burada gönül kavramını konuşmamız lazım. Yoğunluk ve gönül kavramı. Senin gönlünün içindeki yoğunluk nedir? Bu yoğunluğun içeriğine göre gönüllü olduğun mecra şekillenir. Senin gönlün neyle yoğunlaştı? İlk önce ona bakmak lazım. Senin gönlün dünyayla yoğunlaştıysa hayır işlerinde gönüllü olmaya mecalin olmaz. Çünkü yoğunlaştığı yer farklılaşmış. Senin gönlün ticaretle yoğunlaşmışsa, senin gönlün nefsani arzularını tatmin etmekle yoğunlaşmışsa, senin bu hizmet sahalarına ayıracak vaktin elbette ki yoktur. İlk önce gönlümüzün neyle yoğunlaştığına bir bakmamız lazım. Kişi kendini bilir. Bir bakması lazım gönlüne. Eğer gönlünün kıvamı mümince bir kıvamsa o zaman gönüllü olur zaten. O zaman o gönül lazım zaten. Mümince bir kıvamdan uzak gönül gönüllü olmaz. Zaten gönül bozuk. Yoksa dünya işi de bitmez. Vakit bulunur, zaman bulunur hizmete ama bu hizmeti edebilecek gönlü bulmak lazım. Gönlü o kıvama getirmek lazım. Allah hepimize bu konuda nefsimizle verdiğimiz mücadelede yardımcı olsun ki tasavvuf zaten bu yüzden var. Cemaat bu yüzden var. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Bugün çok tartışılan konulardan biri. Elhamdülillah birbirimizle cem olacağız. Birbirimize dayanacağız. Bizim gönlümüzün, her bir kardeşimizin gönlünün bu kıvama gelmesi için bir tesbihin taneleri gibi bir ve beraber olacağız. Ondan sonra hizmet hayatına başlayacağız. Şimdi şu sivil toplum meselesine şöyle bir girizgah yapmak lazım. Tabela derneklerinden hiç bahsetmeyelim zaten. Hakikaten hizmet etmeye gönüllü derneklerin öncelikle bir konuda uzmanlaşmaları lazım. Mesela bizim derneğimiz Genç Nesil, karakter eğitimi veren bir dernek. Sportif faaliyetleri de yapıyoruz, izcilik faaliyetleri de yapıyoruz ama bizim ana bir konumuz var. Kişinin karakter inşasıyla uğraşıyoruz. Bu bizim gövdemiz. Bizim uzmanlaştığımız 20 küsür yıldan beri üzerinde çalıştığımız mesele. Her STK bir yönde uzmanlaşması lazım. Bizde izcilik var, spor var, eğitim var, işte yabancı dil var. Yok abi, sende hiçbiri yok. Sende hiçbiri yok. Sende gösteri var şu anda. Sen şov yapıyorsun. Bunlar olsun ama de ki ben Kur'an öğretiyorum.
Ben gençlere Kur'an okumasını öğretiyorum. Osmanlı'da aç hayvanları doyuracak, sokaktaki pislikleri toplayacak vakıflar vardı. Her biri bir dalda uzmandılar. Herkes her işi yapmıyordu. Biz de her işi yapmıyoruz genç nesil olarak. Biz karakter inşasıyla uğraşıyoruz. Direkt insanla uğraşıyoruz. Ama mesela Kur'an dersimiz yok mu? Var. Öğretmiyor muyuz gençler? Öğretiyoruz. Ama mesela birisi çıksa dese ki, arkadaşlar biz tecvidli, kıraatli Kur'an öğreteceğiz. Bizim Kur'an okumasını öğrettiğimiz genci parmakla gösterecekler dese mesela. O yüzden bu anlamda hangi konulara yöneleceklerinden çok yöneldikleri konularda uzman olmaları gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Bu noktada çalışırsak inşallah çok daha isabetli kararlar alırız diye düşünüyorum. Oh. <laughs> Yani şimdi o kadar çok örnek var ki hani burada tarihimizde, asr-ı saadette, hani bugün bir Musab bin Ümeyr'le otursak konuşsak, bugün bir Ka'b bin Malik'le savaş meydanında babasıyla karşı karşıya gelip babasını öldürmek zorunda kalan Ebu Ubeyde ile bir otursak konuşsak, haddimize değil ama Resulullah'la otursak konuşsak sallallahu aleyhi ve sellem, Osmanlı'ya dönsek bir Fatih'le otursak konuşsak, genç Osman'la otursak konuşsak, desek ki Kanuni'ye sen ne yaptın abi ya? Nasıl ayar çektin Fransa'ya bir anlat bakalım desek. Ama o kadar çok var ki elhamdülillah hem şanlı tarihimizde hem asr-ı saadette, ama ben kendimle röportaj yapmak isterdim. Yani dönüp kendi nefsime, ey nefsim ya ne zaman adam olacaksın? Millet seni nasıl biliyor, sen ne haldesin? Çok güzel bir söz var. Kişinin şöhreti kıymetine denk olmalı. Hatta kıymeti şöhretinden fazla olmalı. Bizim kıymetimiz düşük, bu ahir zamanda şöhretimiz yükselmeye başladı. Kahtı rical yaşıyoruz. O yüzden kendimi karşıma alıp bir kendimle hesaplaşmak isterdim ya. Naçizane. Yani öyle sorular soruyorsunuz, öyle sorular hazırlamışsınız ki oturup insanın bunun üzerinde makale yazası geliyor yani. Şimdi tabii hani Necip Fazıl Kısakürek miydi o? Demek böyle ölünüyormuş demiş ve gitmiş. Ben öyle okumuştum. Kişilerin son nefesleri, ünlü kişilerin son nefesleri diye makaleler var falan.
Yani bu noktada biz hep son nefeste imanlı göçmek için yaşayan insanlarız. O sona hazırlık yapan insanlarız. Yani her anımız o son ana bir hazırlık. Hani şimdi futbolcular idman yaparlar. 100 tane şut çekerler idmanda. Sadece o maçtaki bir golü atmak için. Yani biz de hayatımızdaki bütün uğraşlarımız aslında son anda söylediğimizden çok o canı teslim ederken yahut da göçüp gittikten sonra sizin söyledikleriniz önemlidir. Diyebilirsiniz ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi gitti. Elhamdülillah kelime-i tevhidle, kelime-i şehadetle gitti. Güzel bir ölüm. Güzeldir. İnsan bunu söylemek ister. Müslüman kişi bunu söylemek ister. Hani bazıları da öyle can verir. Hoş geldin ya Resulallah deyip can verirler. Ama bunların hepsi güzeldir. Allah bize öyle ölümler nasip etsin. Ama biz ölürken ne söyleyeceğimizden sonra daha ziyade biz öldükten sonra bizim için de söyleyecekler. O işin o kısmı biraz önemli. Yani ışıklar içinde yatsın dedikleri zaman ışıklar içinde yatmıyoruz yani aşağıda. Toprağı bol olsun dedikleri zaman toprağımız bol olmuyor yani. O yüzden iyi tohumlar ekip, iyi meyveler bırakıp göçüp gitmek lazım. İyi bir iz bırakmak lazım.
Evet.
Böyle cevaplamış olalım bu soruyu da.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Cümlemizden inşallah. Dur bakayım.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Bu gitsin. Kesin gelecek çünkü. Geldi. Dedim size. Fatih! Oğlum çekim yapacağız. Gireceksen gir, girmeyeceksen git. Hadi yürü git. <laughs> Allah Allah ya. Bence keselim. Sütçü geldi.
Tamam.
<laughs>